İkinci el otomobil almak isteyenlere bir hizmet. Cep telefonundan otokontrol SMS uygulamasıyla satın almayı düşündüğünüz aracın kaza ve hasar bilgilerine birkaç saniyede ulaşabiliyorsunuz. İkinci el araç bakanlar bu uygulamadan memnunlar.
İkinci el otomobil alacaklar dikkat. Otomobil alırken daha önce kaza yapmış mı, hasarlı mı endişesi ortadan kalktı.
Trafik Sigortaları Bilgi Merkezi'nce uygulanan otokontrol SMS servisi ikinci el araç alacaklara büyük kolaylık sağlıyor. 5664'e alıcı aracın plakasını gönderenler aracın hasar ve kaza durumu hakkında kısa sürede bilgi sahibi olabiliyor.
Tüm bilgiler sigorta bilgi merkezinde toplanıyor.
Sahtekarlıkların önüne geçilmiş oluyor. Yalan söylemelerin önüne geçilmiş oluyor. Bir yerde ikinci elde bir disiplin gelmiş oluyor. Dürüstlüğü teşvik etmiş oluyoruz. Vatandaş da mağdur olmuyor.
Merkezi arayanlar sadece araç alacaklar değil.
Hasarlı aracı sıfır diye satmaya kalkanlar oyun ortaya çıktığı için tepki gösteriyorlar. Bazen de benim hasarımı annem babam bilmiyor, siz niye söylüyorsunuz şeklinde tepki gösterenler oluyor.
Otomobil alacaklar SMS otokontrol uygulamasından çok memnun.
Aldanabiliyorsun ama böyle bir uygulama olduğunda en azından mesajla aracın kazalı veya herhangi bir problem olup olmadığını öğrenebilirsin. Güzel bir uygulama.
Ve araba önden komple kaza geçirmiş. Biz anlamadan bilmeden aldık.
Şimdi ne yapacaksınız peki?
Şimdi incine cincine bakıyoruz yani ne var ne yok. Aynen öyle şekilde mesajını da atacağız.
Bugüne kadar 1,5 milyon kişinin SMS'le araç sorgulaması yaptığı belirlendi.